Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte oldukça güzel bir sorunun daha çözümünü gerçekleştireceğiz. Bu soruyu da yine iki farklı yolla çözeceğiz. Bir tanesi geometrik, bir tanesi de cebirsel yol olacak. Bu soru aslında bir önceki videomun sorusuna çok çok benziyor. Bir önceki videomun biliyorsunuz ki sorusunda arktanjant 1 artı arktanjant 2 artı arktanjant 3'ün pi'ye eşit olduğunu 3 farklı yolla göstermiştik. Bu sefer de arccot 1 artı arccot 2 artı arccot 3'ün kaça eşit olduğunu bulmak için uğraşacağız. Şimdi isterseniz soruyu yazalım. Sorumuz zaten şeyden de gördünüz, kapak fotoğrafından da arccot 1 artı arccot 2 artı arccot 3. Bunun kaça eşit olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bunun sonucu da oldukça güzel çıkacak, oldukça estetik çıkacak. Belki pi ile ilgili bir şey olduğunu tahmin edebilmişsinizdir. Dilerseniz şöyle yapalım. İlk yolumuz cebirsel olsun. Sonra estetik olan o ikinci yolu göstereceğim size. Arkadaşlar arccot 1 biliyorsunuz ki aslında pi bölü 4'ten başka bir şey değil. Biz zaten bunu biliyoruz. Arktanjant 1 de aynı şekilde. O halde arccot 1'imiz pi bölü 4 olduğunu biliyoruz. Bu sefer arccot 2 artı arccot 3 toplamını eğer hesaplayabilirsek pi bölü 4 ile toplarız. İşimiz biter. Biz zaten bunu biliyoruz. Peki o halde şimdi sırada arccot 2 ve arccot 3'ü hesaplamak var. Şöyle yapalım isterseniz. Arccot 2 eşittir alfa olsun. Yani alfa diye tanımlayalım. Ve arccot 3 de beta olsun. Bu tanımlamalar ışığında kotanjant alfanın 2 olduğunu, kotanjant beta'nın da 3 olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bize burada sorduğu şey alfa artı beta toplamını soruyor bize. Çünkü biz bunu alfa dedik, diğerine de beta dedik. Ve alfanın kotanjantı 2, beta'nın kotanjantı da 3'müş. Peki buradan nereye gidebiliriz? Eğer alfa artı teta'ya x ataması yaparsak ve her iki tarafın kotanjantını alırsak, kotanjant alfa artı beta eşittir kotanjant x oldu. Böyle bir atama yaptım. Yani alfa artı beta x dedim ve her iki tarafın kotanjantını alıyorum. Şimdi bana ne lazım? Kotanjant alfa artı beta lazım. Kotanjant alfa artı beta'yı bulabiliriz elbette. Ama dilerseniz bu yoldan gitmektense, yani kotanjantın toplam fark formülüne gitmektense burada tanjant alfanın 1 bölü 2 olduğunu söyleyelim. Burada da tanjant beta'nın 1 bölü 3 olduğunu söyleyelim. Bunu da sanki tanjant alfa artı beta'yı açıyormuş gibi açalım, ters çevirelim çarpmaya göre. Ne olur o zaman? 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 6. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3'ten dolayı. Burası 5 bölü 6 geldi. İlginçtir. Aşağısı da 5 bölü 6 geldi. Yani aslında bunun sonucu 1 olarak bulundu. Yani benim bulduğum şey ne çıktı en sonunda? Kotanjant x'in 1 oldu. Bu bilgiyi buldum. Peki buradan nereye gidebilirim? Eğer kotanjant x 1 ise şayet o halde ark kotanjant 1 de x değil midir? Ha, o zaman benim ark kotanjant 1 diye dediğim şey pi bölü 4 değil miydi? O halde benim x dediğim şey pi bölü 4'ten başka bir şey değil. Benim x dediğim şey de alfa artı beta değil miydi? O halde alfa artı beta da pi bölü 4. O halde pi bölü 4 artı pi bölü 4'ten pi bölü 2 sonucunu bulmuş olacağız. Bu cebirsel bir yoldu. Oldukça güzel. Aynı arktanjant sorusuna benzer şekilde tanımlamalar yaptık ve bu bilgiler ışığında da bir şekilde ilerledik. Bu arada bu çözüm yolunu ben açıkçası görmedim ve ben yapmadım. Çok değerli annem yapmış sağ olsun. Bana gönderdi. Ben de çok beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Üstadın sorusunu paylaşalım dedim. Pekala. Çözümünü. Peki şimdi o halde birinci yolu siliyorum ve ikinci yola geçiyoruz. İkinci yol çok daha estetik bir geometrik ispat. İkinci yol diyelim. Aynı arktanjant sorusunda olduğu gibi gideceğiz. Ne yapacağız? Bir adet dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgen 2'ye 3'lük karelerden oluşan bir dikdörtgen olsun. Şurası 3 parçaya ayrılmış. Eşit bunlar. Benim çizim hatamı hoş görün. Burası da tam ortadan ayrılmış. Şöyle düzgün yapalım bunu. Tamam. Bu şekilde hepsi birbirine eşit. Şu kısım birazcık sanki diğerlerinden büyük gibi oldu ama orasını hoş görün artık. Şurası 1, şurası da 1 ve hepsi 1, 1. Bu şekilde 1. Tüm hepsi birim kare bunların. Peki bunları silelim. Bunlar güzel durmuyor. Şuraları 1, 1 yazsak anlaşırız herhalde. Şurası 1, şurası da 1. Şimdi sol alt köşeden ben niye çizemiyorum ya? Tamam. Bu sol, şöyle yapalım. Buraya A noktası diyelim. Buraya B noktası diyelim. Şuraya C noktası, buraya da D noktası diyelim. Burası E noktası olsun. Şurası da F noktası olsun. Bakın şimdi güzel bir şey bulacağız. Şimdi D noktasından da F noktasına bir tane doğru parçası çekiyorum. Sonrasında E noktasıyla da F noktasını birleştiriyorum. Pekala, bu bilgiler ışığında ne elde ettik ona bir bakalım. Arkadaşlar bu bilgiler ışığında şunu elde ettik. Şu açıya odaklanmanızı istiyorum. Şu açıya. ADE açısına. Arkadaşlar ADE açısı sizce arccot 2 değil mi? Çok dikkatli bakın. Çünkü bu açının kotanjantı 2 gördüğünüz gibi 2 bölü 1'den dolayı. Burası 2, burası 1. Bu sebeple 2. O halde o açı arccot 2. Burası da arkadaşlar arccot 3 değil mi? Çünkü bakın kotanjantı 3. 3 bölü 1'den. O halde burası da arccot 3. Eğer şurası arccot 1 ise yaşadık ve çok güzel bir şekilde geometrik olarak buranın dik olmasından dolayı pi bölü 2 olduğunu göstermiş olacağız. Ama orası gerçekten arccot 1 mi? Bakalım. Arkadaşlar burası 1 birim, burası 2 birim. O halde şurada DE doğru parçasının uzunluğu kök 5 birim. Doğru mudur?
Doğru. Peki burası 3 birim, şurası 1 birim. O halde buradaki DF doğru parçasının uzunluğu da kök 10 birim mi? Bu da doğru. Peki EF doğru parçasının uzunluğu da yine kök 5 birim mi? Sildim yanlışlıkla. Kök 5 birim mi? Doğru. Dikkat edin, kök 5, kök 5, kök 10. Bu Pisagor teoremini sağlıyor. Pisagor teoreminin tersi de doğru. Yani eğer a kare artı b kare eşittir c kare eşitliğini sağlayan bir üçgeniniz varsa, kenarları ABC olan, o üçgen dik üçgen olmak zorunda. O halde aslında bu üçgenimiz bizim bir dik üçgenmiş. Yetmez, ikizkenar dik üçgenmiş. Yani aslında burası 45 derece ve 45 dereceymiş. Arkadaşlar 45 derece aslında arccot 1 bildiğiniz gibi. Çok karıştı ama anlatabildiğimi düşünüyorum. Burası da arccot 1. O halde o estetik olan çözümü görmüş olmamız lazım. Şöyle bir şey elde ettik aslında en sonucunda. Şöyle bir şey elde ettik. Bakın şurası D noktası, şurası E noktası, şurası F noktası, şurası C, şurası A noktası. Ve bizim bulduğumuz açılara dikkat etmenizi istiyorum. Burası arccot 2. Değil mi? Şuradan bulduk. Burası arccot 3'tü. Burasını da Pisagor teoremleri ve 45 derecenin arccot 1 olmasından dolayı burası da arccot 1'di. Bakın dikkat edin, burası da dikdörtgen olduğundan dolayı aslında burası dik. Dik demek radyan bakımdan pi bölü 2 demek. O halde burası da pi bölü 2'ymiş. Oldukça güzel, oldukça estetik bir geometrik kanıttı. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Evet, arc tanjantını çektik. Bir de arccot'unu çekelim istedim. Mesela buradan bir sonuç çıktı. Daha ilk yaptığımız cebirsel olandan. Arccot 2 artı arccot 3 eşittir pi bölü 4 çıktı mesela. Hatta bu da arccot 1'e eşit. Değil mi? Yani eğer sizin bir alfa açınız, beta açınız ve teta açınız varsa, bu alfa açısının kotanjantı 2 ise beta açısının da kotanjantı 3 ise şayet bunları topladığınız zaman bu açının kotanjantı da 1 ve bunlar birbirine eşit oluyor aslında baktığınızda. İlginç değil mi? Yani kotanjant teta 1 ise, kotanjant alfa 2 ise ve kotanjant beta 3 ise o halde alfa artı beta'nın teta'ya eşit olduğunu göstermiş olduk. Belki işinize yarayabilir. Pekala. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.